Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlerle beraber ve Emre ile beraber Sky Wars oynuyoruz arkadaşlar.
Selam.
Bitti. Hadi görüşürüz. <laughs> Arkadaşlar, ah söyle.
Şey, geçen el çektik ve bok oldu.
Evet.
Ya bana çıkardık da.
Şimdi dedim bana da çıkaralım ama bana çıkmadı. Şimdi bir daha.
Geçen el Ömer'e tecavüz ettiler.
Evet.
Açık ve net.
<laughs> Çok açık.
Oğlum bu nasıl map lan?
Bilmiyorum ki, kale gibi mi?
Bu arada arkadaşlar Arkham Network mu öyle bir tane öyleydi değil mi?
Aynen.
O serverda oynuyoruz. Allah.
Şöyle bir şey. Arkham Network nokta org.
Nokta org.
Bu. Org birleşik. Ben yanlış yanlış yazmışım.
Tamam. Lan sen niye bu kadar erken başlattın videoyu? Daha altı kişi var.
Kanka konuşma falan yaparım dedim, ne bileyim, böyle arada sırada video atacağım falan, onu söyledim. Hani içimden geldiğince video atacağım.
İyi o zaman ben
Yani her zaman değil, her gün gibi değil. YouTuber'lar geri başlamadım. Öyle Emre atıyor, ben de gaza geliyorum, hadi ben de atayım, bana da çekelim falan. O yani.
gibi.
Aynen.
Ama ben but me
Hı?
İngilizce konuşuyoruz. Yavaş ver. İşte çekiyoruz ya.
Ha.
Çekmeyi severiz biz.
Allah'ım ya. Ama skinim gerçekten çok hoş değil mi arkadaşlar?
Ben de ben daha güzelim arkadaşlar.
Mini etekli, siyah.
Şimdi bir düşünün bak. To, to, A- hayır.
Bir dakika dur, konuşuyorum. Mini etekli, siyah sütyenli, çiçekli şeyli. Çok hoş bir skinim var. Emre de torbacı.
Ee, Thor'un kız hali mi daha güzeldir sizce? Yoksa o boktan karı mı?
Ya Siego kanka.
La yürü.
Bildiğin torbacısın ya.
Torbacıyız tabii lan.
Torbacı sorun mu var?
<laughs> Böyle yemek alalım. İki tane Ender Pearl.
Tamam. Kanka neredesin?
Tamam. Ben adamdayım.
Ben bir tane adama gittim.
Ben ortaya gittim Allahu Ekber. Hadi yanıma gel.
Bir tane adama gittim, dur bakayım.
Aman biri geldi lan bana. Ağzına sıçtım. Bir de yaktı kendini geri zekalı.
Ey.
Öl lan. Öldürdüm valla.
Helal olsun kanka.
Ama yanmasaydı ağzıma sıçardı yani açık ve net.
Dur ben de ortaya geleyim o zaman.
Dur ortada değilim ben.
Ben ortaya geldim.
Ölme de sonra.
İnş ölmem.
Bismillah bir Ender Pearl attım ama ortaya gider inşallah.
Ha, ananı. Oğlum Emre o benim.
Sen kim?
O benim.
Tamam tamam tamam.
Vur ona. Vur kahpeye.
Öldürdüm.
Ender şey altın elma.
Adam!
Ananı s-
Ağzına sıçtım. Nereye gitti lan?
Yukarıda.
Nereye gitti?
Ad, şeyin ortanın yukarısında.
Çok mu yukarısında?
Ne bileyim o. Dur kalp krizi geçiriyorum dur.
Allah. Neredesin lan?
Bak ağacın orada.
Ben de ağaçtayım zaten.
Altında, ağacın altında.
Ha.
Of vurdum lan.
Aha ağzına sıçtım çocuk. Kanka Ender Pearl atıyor.
Attım ben attım. Neredesiniz? Aha birini gördüm.
Bir kez daha vurup öldürdüm be.
Helal be. Benim bu. Canımı fulleyip geldim kanka.
Al kanka item köpeğin olsun senin. <gasps>
Ya sen.
Ne oldu?
Ya adam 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 adam. Gel lan buraya sen kim bok? Ağzını sıç.
Nereye gitti?
Şurada. Atma em ya sanki bizde yok sokuk.
Allah. Allah oğlum. Adammış bu, ben seni adam değil sandım.
Ananı. Emre ağzıma sıçtı.
Benim de.
Suya atlama keyif. Öldü mü o?
Ölmedi. Düşüyor.
Nerede köpek?
Benim. Bana soktu kanka.
Bana soktu ve çıkartmadı kanka.
Gel ortaya gel. Adam ortada lan.
Adam burada kanka, arkana dön. Adam burada kanka.
La o benim gerizekalı, ismimi görmüyor mu?
Aa doğru lan, bu senmişsin.
Nerede? Öldürdüm.
Ben seni onunla karıştırdım işte.
Oğlum ismime bak arada.
Tamam. Beni korur musun?
Hayır. Biraz fazla açık oldu sanki ya. Böyle çat diye hayır değil mi?
Çat diye hayır yani sen kim bok oldun?
Evet. Ne, neredeydi lan? Adam.
Konuşamadı da. Ne ne neredeydi dedi lan.
Adam. Adam ne? Oha.
Nereye gittin?
Ben ortadayım.
Ananı satayım.
<gasps> Adam yanında.
Adam! Ağzına sıçtımın lavuğu.
Ağzına sıçtım bunun oğlu seni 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 seni. Ya yeter, atmayın şu Ender Pearl'ü.
Öldürdün mü? Pöylü.
Neredesin lan?
Ben fazla gittim galiba. Kanka buradan da uçmuş bu.
Aha ortaya gidiyor.
Aha ağzına sıçtım. <gasps> Gitmeden önce T N T koyayım dedi. T N T koydu ve beni öldürmedi.
Allah kendime zehir attım. Ne kadar proyum ya, kaç. Kanka yardım.
Kan- kanka yardım.
Diyorsun da.
Dikkat et, öleceksin, dikkat et. Düşürdüm, tamam. Çok güzel.
Ölmedi o.
Ölecek ölecek.
Kanka üç kalbim var.
Dur.
Artı benim ölmem lazımdı. Ben suya değil yere düştüm. Ananı satayım.
Arkanda.
Ölmemiş.
Al.
Sana demiştim.
<laughs> Öl artık ya, bir öl bir öl. Vur.
Ender Pearl attı.
Nereye gitti?
Bilmiyorum. Şurada bak, şurada şurada.
Nerede? Yemek ver bana.
İleride ileride.
Bak yine gitti bir taraflara.
Gel gel. Sıçacağım onun ağzını. Sıçacağım kayınpederine de.
Ben gidiyorum. Hayır, gidelim mi sence?
Bence gidelim aga. Neredesin?
Bak şurada adam.
Nerede?
Şurada adam.
Emin misin? Ben attım kanka. Ama çok Allah'a emanet attım. Aha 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 ağzına sıçtım onu oğlum. Yanıyorum bir de kanka.
Geliyor.
Öldüm.
Sen kim bok?
Öldüm.
Öldürdüm.
Helal olsun kanka. Bence bu video benim kazanmam lazım.
Hayır.
Yamına koyayım ya.
<laughs>
Abi adam hiç yanıma da şey yapmadı ha. Ben orada adamı tanklamışım. üç canım var. Hayır deyip öldürüyor ya.
Öyle demeseydim vallahi vurmayacaktım bak.
Ama bence bunu ben kazanmam lazım. Videodayım dedim.
Hadi atla atla bir Allah.
Ya yaptığın ayıptır ha.
Geldin mi?
Geldim. Geldin.
Tamam, bu sefer kalırsak sana bırakacağım.
Ama yaptığın ayıptır bak. Videodayım, bana sal dedim.
<laughs> Ö- Öyle dedin ya, çok gaza geldim, hayır deyip daldım.
Hayır döndün. Thug life falan. Allah'ım ya. Bakalım bu da win olursa güzel olur. Ama ben fena kaçtım kanka. Çünkü ben hep tankladım ve sana bıraktım.
Abi çok çok böyle çekişmeli geçti yalnız bölüm.
Aynen. Bunda da kazansak da kaybetsek de atıyorum. Çünkü ilkini kazandım. Videonun ismi de bana sal. İki nokta üst üste hayır. <laughs>
Videonun ismini söylemeyelim iyiydi ya.
Niye lan?
Ne bileyim, sürpriz oldu.
Surprise motherfucker.
Kaç bakalım benim kaç puanım var benim? iki yüz otuz ve bu, bu arada bayağı pro bir adam geldi.
Abi benim eksi altı puanım var.
Hiç oyun kazanmadım çünkü.
Sen çok mu kazandın?
Evet, üç tane.
Hadi ya. Aha.
Adamın
Oyundan attı lan beni.
loot yaparsan.
Ne yaparsam?
Loot.
Enter the captcha.
Tamam boş ver hadi bitir.
Neyse arkadaşlar. <laughs> Ben videoyu bitiriyorum. Kısa oldu. Kusura bakmayın, oyundan attı beni. Ya hiç uğraşamam yani bir oyun daha girmeye. Şey böyle yani, e, server böyle değişik güzel hoş server. İsterseniz gelip oynayabilirsiniz. İsterseniz beraber oynayabiliriz. Emre'nin dediği hayır, bitirmeyeceğim.
Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.
Çanklar çok geç yükleniyor ya. Şey e, güzel şey yapan, skin yapan bize ulaşsın. Şey şu skinlerden.
Ha a- aynen.
Güzel yapan varsa bize ulaşsın. Ondan sonra o kadar yani. Skinleri bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bay bay.